Videodakiler buradan da ne boş yapıyormuş be diyeceğine yüzde dokuz eminim.
Rıdvan da videoya başladı herhalde. YouTube kanalı falan mı açtı?
Marked a location.
Susmayan Rıdvan.
Kanalına da <laughs> susmaya Rıdvan.
<laughs> Harbiden. <laughs>
Ben ne yapıyorum?
Adamlar yeni atladı lan.
Nereye?
Ne?
Buraya.
Güzel.
Neredeler?
Aha ayak sesi. Aga be acıdım burada. Sandık zaten burada da. Kaç kişi atladılar? Tek kişi mi atladılar?
Bu tekti.
Abi bari uzun hızlı çekimi bıraksaydı.
Allah Allah.
Abi. Ah. Ah.
Bak şöyle seviye üç kaskımı, seviye üç çantamı alayım ben. Sonra ne yapıyorsunuz yapın.
Bir şey kalmadı ki zaten bana. Ben anlamadım yani bu işten bir şey.
Bir şey yok.
Adam var.
Hiç olmasaydı. Alo.
Ben ben bu el şey yapıyorum
Ben gidiyorum ya.
Ha pompalı.
ya. Vektörle devam edeceğim.
Abi uzun hızlı çekimi keşke bana.
Hadi gidelim. Keskin nişancı eserler falan bulurum. İş.
D P buldum anasını satayım.
dokuz milimetre bulursanız alsanıza.
Evet. Neden?
Vektör kullanacağım.
Ben de P doksan kullanıyorum ha. Alayım mı?
I got supplies.
Ben de sandım mermi falan alacaksın abi.
Alsana Arda onu.
Aldım bu arada şeyleri. Ben dokuz milimetreleri.
Şurada abi burada şey var mermilik.
Tamam.
Gidiyorsun lan.
Gidiyorum ben. Grass'teyim bu arada.
Niye sıkıyorsun?
Grass'te çatışma var.
Abi yalnız bir şey fark. Yalnız abi şunu fark ettim ha.
Sen oraya ne ara vardın oğlum?
Hangi ara vardık abi?
Aha. Dibimde sıkıyor.
Bari bana sal abi, bir kilim olsun.
<laughs> Yalvarma lan şuna.
Abi bir insanın en yüksek kili beş olabilir mi takımında?
Gördüm ben adamları.
Yoksa normalde en yüksek kilim yirmi birdir. Eski hesabımda o da. Bu hesabımda on bir.
Evet.
Lan vuramadım, ikisi bana.
Nerede?
E, soldaki evde, mavi evde, önümdekinde de.
Of. Ah bunu da çaldın.
Çal.
Çaldın mı? <laughs> Lan bunu da sen çaldın işte.
Bu sefer bunu da ben alayım be. Nurkul. Ben bunu Türk sanıyorum şimdi. Bari Nurkul'u ben lootlayayım.
Onun az bir kırık.
Hayır yani onunla mı sen lootlayacaksın abi?
Ben iki tane parça aldım sadece.
Tamam yeter.
Al üç x, üç x. Hızlı çekim.
Alıp ne yapacaksın abi? Hadi hayır yani. Çantada yer kalmadı anasını satayım.
Benim dokuz milimetre bulmam lazım. Bütün mermilerim bitti.
Bende var dokuz benim.
Bekle kaynıyor desem.
I got supplies.
Bolca var hem de.
I got supplies.
Serkan Sniper. Serkan Sniper. Serkan Sniper. Abi şu ana kadar hayatınızda
Neyse alalım şöyle. Heh.
çok
Hadi gidelim. Kill çıkmadı ya. Rıdvan killimi çaldı zaten oradan.
ne ki çıkmadı abi.
Kore'ye uçmuş gitmiş. Hadi Kore'ye doğru gidelim.
Ne yapayım oğlum ya? Siz oraya gittiniz, ben de şöyle geziniyorum. Ama ben adam madam göremedim yani. Daha bir mermi sıkmışlığım yok.
Hı.
Rıdvan killimi almaya değil. <laughs> Vektör olmasaydı öldürdüm ben o adamı da.
Siz hepiniz hangi ara nerelere gittiniz abi?
Şimdi bakayım bu kapılar açılmış.
I got supplies.
Böyle lootlamışlar.
<clears throat> D P'm var. altı x D P kullanacağım uzağa.
<laughs> Bende de aynı var ya. Ama altı x değil.
Abi altı x'i bana atsana, M on altıya kullanayım. Aslında var ya şöyle olsa daha güzel. M on altı uzaktan biraz daha güzel hasar vurur.
dört x atıvereyim ben sana.
Abi bende dört x var o yüzden de.
Adam gördüm.
Enemies ahead.
Şu an üçümüz de düşse çok haklı.
Enemies ahead.
Nerede la Gürki?
yüz doksanda çok uzakta. iki üç body yedirdim ben ona.
Gürkan bana dört x atsana varsa fazla.
Ha buraya atıyorum. Attım.
Gördüm.
Enemies ahead.
Arkadan sıkıyor bu arada adam.
Ben sıktım, ben sıktım abi, arkadan sıktım.
Arkadan mı?
Adamı gördüm.
Enemies ahead.
Çok pis kasıyor, çok pis kasıyor.
Enemies ahead.
Nereyi tarıyorum oğlum? Ha gördüm.
Önümde de var.
Enemies ahead.
D P değiştirse mermi.
Botunu seveyim senin.
Enemies ahead.
Yakın mı var bir tane de?
Aha!
Şimdi gel çık çık.
Enemies ahead.
Nerede?
Adam var.
Lan arkamızdan sıkıyor Girki.
Watch out. Watch out.
Lan farem takılı kaldı.
Marked a location.
Lan bunlar birbirine döndü.
Marked a location.
Ah başka bir yer arkadan arkadan sıkıyor. Tam arka.
Allah bayıldım.
Ben de bayıldım.
Help!
Ya anasını ya. Ya şerefsiz Arap yere yatıyor bir de ya.
Girki safe'im.
Anasını.
<laughs> Neredesin?
Abi bir dakika sustum, bir küfür edeceğim.
Help!
Safe'im. O da safe. Ben de safe.
Şimdi küfür edip geri gelebildim ya.
Ha adam soldan rushlıyor.
Allah'ım keşke Araplar bu oyundan yasaklansa.
A- Arda sen Koray'ı tut. Ben şunu bitireyim bir.
Oyunun yüzde doksanı Suriyeli maşallah. Abi yemin ederim bir bilgisayarım olsun, P U B G Steam yükleyeyim.
Kit var mı la Arda?
Direkt
Gürkan konuşsana.
Bir dakika bir dakika Rıdvan bir dakika.
Arda'ya da
Mobile'de.
Arda kit atsana Koray'a.
Arda'ya da
Gebertirim. Bütün Arapları gebertim bu oyundaki.
Enemies ahead.
Koray o dibinizdeki bina var ya, orada seviye üç yelek vardı, onu alabilirsiniz.
Bir de oyun kasıyor abi. Aslında şarjda ya, o yüzden kasıyor.
aldım. Alamadım lan, benim Y S V yeleğim varmış. Yokmuş. Ah lan bir yerden bana sıktı.
Önümde sıkıyor işte, önümde. Ona ben bomba saldım.
Aslında dur yeni maça başlayayım.
Watch out.
Sisin içinde mi?
Biri orada, biri önümde kaya.
Belki da olabilir abi.
Kayalar da var bu arada.
Baron. Abi yalnız bu baronu sıkarsan
Hangi kayalarda? Hangi kayalar lan?
Önümdeler.
Harun geliyor. Sakin abi, abi sakin sakin.
Can az Girki.
Sakin abi, sakin sakin sakin.
Tamam. Ölme oğlum bak canım yok ha.
Karşıda adam.
Kit buldum bir tane.
İki kişi.
Geber.
Enemies ahead.
Abi beni öldüren o, beni öldüren o. Şerefsiz geber. Neyse suçlu
İki kişi gördüm orada.
Nerede?
on beş yirmi tarafındalar.
Ayak sesi.
Yakın mı?
Gördüm. Evet şu tepenin hemen orada bak bak bak.
Enemies ahead.
Ağacın arkasına tepeye tırmanacaklar.
A alın abi bu maçı var ya adamsınız. Zaten bir takımı temizledin. Maşa senin için dokuz beş. Aha bu işte ben öldürendi. Adamın dibisi.
Direkt mi öldü lan?
Yok bayıldı, ona koşuyor biri.
Bu beni, bu şey, beni öldüren gibi. Ben de öldüm. Abi peki o düşürdüğünü niye bitirmedin o zaman? Ah.
Ona sıkıyordu. Son şeyler de o karşımda.
Abi o Hasan'ı öldürdün ya. O Hasan'ı öldürdün ya, içim öyle rahatladı. on iki kilin var maşallah. İnşallah bu ikisi de öldürsün.
Yani sen böyle dedin öleceğim şimdi. Adamlar <laughs> bana sıkıyor.
Alırsın alırsın. Alırsın abi.
Neredeler onlar ya, ben niye görmüyorum?
Biri şurada, diğerini bilmiyorum.
Enemies ahead.
Bir sürü mermi harcadım yalnız.
Şurada dediğin işareti gör ha, gördüm.
Önünü sisle.
Alan bizde, mecbur buraya gelecek onlar. Buraya doğru çıkmadıysa tabii.
Yön versene tam şimdi. Nereye gittiler?
E, bu önümdeki kulübe. Aha burada.
Enemies ahead.
Bir de arkamda.
Aha abi çıktı. Tek kişi onu alırsın. Oo, işte böyle.
Vektör adamdır ya.
Adamın dibi on dört leş.